Hepimiz biliriz o hissi, değil mi? Pişmanlık. Bazen patronumuza, bazen ekip arkadaşımıza karşı içimizi kemiren o sessiz mahcubiyet. Peki ya bu his sadece bize, yani bireylere ait değilse, ya koskoca şirketler de pişman oluyorsa? Düşünsenize, bu cümleleri tüm kalbimizle, tüm samimiyetimizle söyleyebilir miydik? İşte bu çarpıcı sözler, Ümmet AYYILDIZ'ın Kurumsal Vicdan adlı çalışmasından geliyor ve bize gösteriyor ki, pişmanlık çoğu zaman seslendiremediğimiz, içimizde yankılanan bir fırtına aslında. Bakın, pişmanlık dediğimiz şey öyle basit bir hata yapmak değil. Hayır, pişmanlık, yaptığınız bir şeyin sonucunda, istediğiniz gibi olmadığında içinizde hissettiğiniz o derin üzüntü, o çöküntü hali. Hani keşke dersiniz ya, zamanı geri alabilmeyi o kadar çok istersiniz ki. İşte tam olarak o an. Hadi gelin şimdi bu konunun derinliklerine inelim. Pişmanlık kişisel sınırlarımızdan çıkıp da şirketlerin o soğuk koridorlarında yankılanmaya başladığında neler oluyor bir bakalım. Kurumsal pişmanlık aslında zamanın filtresinden geçmiş ve artık değiştirilemeyecek kararların arkasında bıraktığı bir gölge gibi. Olay yaşanırken değil de üzerinden zaman geçince fark edilen bir yanlışın o acı tadı. Yani işin arkasında her zaman kötü bir niyet aramamak lazım. Bazen çok iyi niyetle ama alelacele alınmış bir karar, bütün süreçleri, bütün disiplini ezip geçtiğinde ya da bir çalışanın tüm çabası tükenmişlikle son bulduğunda işte o zaman pişmanlık kapıyı çalıyor. İşte bunlar. Er ya da geç bir şirketin vicdanından mutlaka hesap soracak olan o küçük tohumlar. Siz yükselirken ekibinizi yalnız bırakırsınız. Evet, hedefler belki tutar ama ekip paramparça olur. Ve yıllar sonra geriye dönüp keşke dersiniz. Şimdi gelin kaynakta anlatılan ve kurumsal pişmanlığın üç farklı yüzünü bize gösteren, tamamen gerçek hayattan alınmış hikayelere bakalım. Yönetsel, stratejik ve kültürel pişmanlıklar. Durum gerçekten çok kritik. Düşünün, hem paranız gidiyor hem de yıllardır inşa ettiğiniz itibarınız sarsılıyor. O toplantı odasındaki gerilimi, o sessizliği bir hayal edin. İşte bu soru, bu soruyla beraber aslında her şey başlıyor. Çünkü bu sorunu nasıl çözeriz sorusu değil. Bu, kimin kafasını koparacağız sorusu. O an odadaki herkes anlıyor ki bir liderin değil, bir yargıcın karşısındalar. Ve sonuç, bakın çöküş ne kadar hızlı geliyor. Sistemsel bir hatanın faturasını tek bir kişiye kesmenin bedeli gerçekten de çok ağır oluyor. O genel müdür yıllar sonra anlıyor ki o gün o toplantı masasında sadece bir çalışanını değil, koskoca bir vicdanı kaybetmişler. İkinci hikayemiz, rehavetin ne kadar tehlikeli olabileceği ve eylemsizliğin bedeli üzerine. Düşünün, işler tıkırında, müşteri memnuniyeti %90'ın üzerinde, hal böyleyken kim durup dururken büyük bir yatırıma girmek ister ki?
İşte tablo ortada. Ertelemenin bedelini çok net bir şekilde görüyoruz. Zamanında atılmayan o bir adımlık hamle şirketi sadece finansal olarak değil, stratejik olarak da fersah fersah geriye götürmüş. O gün rakiplerin önüne geçmek için bir fırsat olan şey, bugün artık ayakta kalmak için yapılması gereken pahalı bir zorunluluğa dönüşmüş durumda.
Ve geldik son hikayemize, belki de en acısı bu. Tek bir kayırmacılık, tek bir adaletsiz kararın bütün bir kurum kültürünü nasıl zehirleyebildiğini gösteren bir hikaye bu.
Rakamlar asla yalan söylemez. Adaletsiz bir terfi kararından sonra çalışanların kuruma olan güveni neredeyse yarı yarıya düşmüş. Neden? Çünkü o gün herkes anlıyor ki bu şirkette emek her zaman yetmiyor. Bazen birilerini tanımak daha değerli olabiliyor. Ve adaletsizlik bir kültürün kalbine indirilen en ağır darbedir. Pekala, bu kadar acı pişmanlık hikayesinden sonra asıl sormamız gereken soru şu. Gelecekte bir daha keşke dememek için ne yapmalıyız? Artık sorunlardan çözümlere geçme zamanı. Gelin bu tür pişmanlıklara daha en başından önlemek için tasarlanmış bir çerçeveye bakalım.
İşte karşınızda pişmanlığa karşı adeta bir zırh. Bu 5 temel ilke bize daha vicdanlı, daha sağlam bir organizasyon kurmak için son derece net ve uygulanabilir bir yol haritası sunuyor.
Şimdi bu sistemin her bir parçasını teker teker açalım ve ISO 9001 gibi hepimizin bildiği o yerleşik yönetim standartlarıyla nasıl bir bağlantısı varmış daha yakından görelim.
İşte meselenin özü burada yatıyor. Niyetiniz ne kadar iyi, ne kadar saf olursa olsun tek başına yetmiyor. Tıpkı o ustanın iyi niyetle ama farkında olmadan şirkete ne kadar büyük bir maliyet çıkardığı gibi. Sistemler tam da bunun için var. Kişisel yargılardan, o anki ruh halinden bağımsız olarak doğru sonucu garantiye almak için. Yani bir nevi süreçler vicdanın bekçisi olmalı.
Yüzeysel bilgi kadar tehlikeli bir şey yoktur. Müşterinin istediği CPK değerinin ne anlama geldiğini bilmeyen mühendisin hikayesini bir düşünün. Gerçek yetkinlik sadece bir şeyi bilmek değil, o bilginin derinliğini anlamak ve bunu organizasyonun damarlarına yani süreçlerine entegre etmektir. Çünkü derinleşmemiş bilgi, doğru gibi görünen en tehlikeli yalandır. Bir karar vermek sadece bir yetkiyi kullanmak değildir. O kararın ağırlığını, sorumluluğunu sırtlanmaktır. Acil sevkiyat uğruna kaliteyi riske atan üretim müdürünü hatırlayın. Evet, imza vardı ama gerekçe yoktu. İşte sistemler her kritik kararın arkasındaki nedeni de kayıt altına almalıdır. Çünkü bir kararın hafızası olmazsa pişmanlık dediğimiz şey kurumsal bir körlüğe dönüşür.
Dirençli bir sistem ne demek? İçinde yerleşik savunma mekanizmaları olan sistem demek. Hani cıvataların bazen sıkılmadığı montaj hattı vardı ya. Orada sistem dirençsiz olduğu için hata kaçınılmaz hale gelmişti. İşte dirençli sistem, tek bir kişinin dikkatine ya da yorgunluğuna güvenmeyen, kaliteyi her koşulda koruyan bir güvenlik ağı gibidir.
Ve geldik sistemin son ama belki de en önemli halkasına. Unutmayın, gerçek başarı kısa vadeli hız yarışlarında değil, uzun vadeli bir maratonda saklıdır. Bir projeyi 15 gün erken bitirmenin ne anlamı var ki, eğer müşteri gönderdiğiniz ilk partinin tamamını size geri iade ediyorsa? Basiret sadece bugünü kurtarmak değil, yarını da görebilmektir. Evet, şimdi tüm bu parçaları birleştirelim ve pişmanlıktan arınmış, vicdanlı bir organizasyonun resmini tamamlayalım. Bu sistemin dönüştürücü gücü tam da burada yatıyor aslında. Konuyu basit bir süreç yönetiminin çok ötesine, anlamlı bir miras bırakma meselesine taşıyor. Yani diyor ki, bugünü vicdanla yaşa ki yarını huzurla hatırlayabilesin. Ve bu son derin düşünceyle analizimizi noktalıyoruz. Bu cümle, hepimizi kendi şirketlerimizin, kendi organizasyonlarımızın aldığı kararların ne kadar kalıcı olduğu üzerine düşünmeye davet ediyor. Çünkü zaman geçer, insanlar gider ama sistemler ve vicdan asla unutmaz.